Bak görüyor musun? Hatta 8 dakika önce diyor mesela. Kulaklığı bağlandığım vakti gösteriyor 8 dakika önce.
Şimdi bu
Bak sen 7 dakika gösteriyor, ben de 8 dakika gösteriyor. Mesela artıyor ya.
O AirPods Pro seninki mi?
Evet ya. Hayır, şu an ben senin kulaklığına bağlandım ya.
Evet.
İşte direkt benim Apple söylemez diye çıkıyor. Direkt söylemez AirPods Pro, yani otomatikken benim şeyimi gösteriyor. Telefonum bağlandı söylemez AirPods Pro diye gösteriyor. Bak şu ikona yazan yok mu?
Bakayım bir dakika.
Şu ikonu benim.
Tamam.
Söylemez AirPods Pro'da senin kulaklık. Sana göndereceğim kulaklık. O şekilde yazıyor. Bu söylemezse benim şeyim. Büyük ihtimal senin de öyle çıkar mı bilmiyorum. Şimdi ben senin kulaklığından bağlantıyı keseyim. Artık konumunu bana mesela ben bunu sana Mersin'e.
Tekrar söyle.
Şimdi ben bunu Mersin'e sana gönderdim ya.
Evet.
Kulaklıktan mesela ben senin nerede olduğunu görebilirim.
Allah.
Yani.
Şey mi yapsak? Alır unutsak mı?
Niye sen bana yalan mı atıyorsun? Şaka yapıyorum tabii. Diyorum sen bunu bağlandın otomatik benden ayak kesiyor, otomatik sana bağlıyor. Hemen ben buradan AirPods Pro'yu Umut'a tıklıyorum. Ben söylemez. AirPods Pro iş ve hesabımıza giriş yapmış, tüm aygıtları katıldı. Oha, narak ayak yaptın lan. Allah Allah. Ay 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 Ayşe ne? Bak sana öyle bir kulaklık göndereyim ki orijinal ha. Artık bu senin işini görüyor mu? Görmüyorsa sende sıkıntı vardır çünkü yani kulaklık gönderdim ki bağlandığında benim ta e-mailim, yani senin e-mailin olan benim de 3 liram olana kadar her yere bağlanmam. Hı, geldim şimdi. Tamamdır. Sen o kulaklığı kaç para verdin ki kullandığın kulaklığı? O da iyiymiş. O da iyiymiş. Hı hı. İnşallah sende çıkar ya konu bu tutunca inşallah kulaklığı sen.